Ben senin kendini kaybettiğini bilmem. Ben sana bir soru sordum. Bir adamın kendisi var, bu bedeni yok.
Hiçliğe ulaşmaktır. Hiçliğe ulaştığında bedenle işin olmaz zaten.
Hmm.
Onu bahsediyorlardır.
Yayın bitti mi ben sana Deniz'de göstereceğim sana. Aynı hesap çünkü bankadan çıktı.
Tabii canım.
Çünkü belli olur. Hatta ben sana söyledim dedin ayın son, her ayın 9'unda. Hatta bir tane daha vardı. Usta Hacer gelmeden,
Hı?
yengem gelmeden o lavuğa ben O zaman bu lavuğa attık. Bu Mehmet lavuğunu attık. Yani adım gibi biliyorum. Bak burada sana attım. Sen ona attın.
Hepsi duruyordur onlar.
O tecci karıya duruyor. O attıklarımız bile duruyor. 18 18 o 7 800 senin, 11 bilmem şeylerin 20 milyar.
Otelinkiler.
He, duruyor hala.
Ha. Duruyor, duruyor bende duruyor. Hepsi duruyor bende. Bende şey yok öyle. Hani siliniyor ya otomatik. Bende o yok. Duruyor hepsi bende.
Tamam da ama bu lavuğa da attım. Çünkü ismi benim hesabı bir baktım kopyalanmada var.
İyi baktım ya, ben 1,5 sene 1,5 milyonluk oldum ben. 1.800. Bir sene 1.800.
Deliliğinden. Yeryüzünde senin gibi kendine zarar veren adam yok.
Bulamazsın, arasan bile bulamazsın.
Ne bulacağım? Buyur Hacer abla, hoş geldin. Sağ ol ablam, nasılsın, iyi misin? Nasıl, yayınımız güzel görüküyor mu? Ya senden bir ricam, buna bir şey söyle. Bak beni bak yemek yedirmiyor bu adam bana. Senden ricam olsun. Bak kaç gündür yemek yemiyorum. Yemin ederim bugün bir baktım kantara 17 kilo vermişim. Beni mahvetti, senden ricam. Bununla konuşur musun? Ne yaparsın? Ben gelemem abla. Ben yemeksiz duramam. Hani günü birlik 24 saatte bir kere yemek yiyoruz. Çay, çay, çay. Bilmiyorum. Konuş onunla. Nasıl konuşursun, nasıl anlaşırsın bilmem. Ben günde 2-3 öğün yemek yerim. Ben yemeksiz duramam. Abla beni kandırıyor ya. Bir saat sonra yiyeceğiz. Yarım saat oluyor. Bir bakıyorum akşam olmuş. Bak sabahtan beri beni yemeğe götürecek. Abi hadi kalkalım, abi hadi kalkalım. Tamam şimdi 5 dakika sonra, 10 dakika sonra bilmem nedir. Vallahi abla, bak ablam ne yazmış. <laughs> Yarın geliyorum. Bakacağız, zorla yemek yiyecek. <laughs> Anam anam. Sen nasıl bir yan? <laughs> Vay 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 vay. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Yayını biraz daha destekleyin. Ahmet abi ne yazıyoruz? Kişiye özel ebced değerine zırh yazıyoruz. Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam.
Ya bakmıyorum abla da adamla sabah akşam nikah koymuş gibi geziyorum hani sabah bir kalkıyorum 11'de, akşam 1-2'ye kadar adamla beraberim hani. Nasıl bakmayacağım hani sen söyle. Bırakamam ki bir dakika. Biliyorsun 30 49'luk. Bir gelsem 5 dakika bıraksam telefonları murafını hepsini kırar girer. Nasıl kral? Kral sen İbranice yazmayı biliyor musun? Tabii ki okuyumu. Tabii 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 tabii. Ne diyorsun sen? Mehmet bizi ne zannettin sen bizi? Güzel bir yayınımız geçiyor arkadaşlar bugün. Kaç kişi yendik sabahtan beri? 3 mü 4 kişiyi yendik yarışmada da ya bugün. 3-4 kişiyi sepetledik bugün. Daha neler yapacağız? Tabii tabii söyleriz. Sıkıntı yok. İbranice istediğin yazıyı gönderip arkadaşlar define üstünde, yaprak üstünde veya evde bir yazı buldunuz mu? Arapça, Farsça, İbranice WhatsApp'tan atıp tefsirini yazıp geri gönderebiliriz. Sıkıntı yok. Atabilirsiniz, çevirebiliriz. Hemen anında. Pir Sultan benimle beraber. Vay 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 vay. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Bir 10 dakika fray vereceğiz. Biliyorum yayın çok güzel ama bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var. Bir 10 dakika sonra yayındayız. 10 dakika. Selamun Aleyküm.